Özel havayolu şirketlerinden Onur Air, 250 milyon dolara satıldı. Şirketin artık iki ortağı var: Kudret Tuncel ve Dubai asıllı iş adamı Mehdi Shams. Şu anda şirketin yaklaşık %70 hissesini elinde bulunduran iş adamları bir süre sonra diğer ortak Cankut Bagana'dan opsiyonlu diğer hisseleri de devralacak. Satış işleminin Rekabet Kurumu tarafından onaylandığı belirtildi. Onur Air'in %30 hissesini elinde bulunduran iş adamı Cankut Bagana, şirketin yönetim kurulu başkanlığı ve genel müdürlük görevini bir süre daha sürdürecek. Temmuz'da yeni yapılanmaya gidilecek şirkete, Bagana'nın da elindeki tüm hisseleri Tuncel ve Shams'a devredeceği öğrenildi. Şirketin yeni ortaklarından İstanbul Esenyurt'ta bulunan Enes Makine'nin kurucusu Kudret Tuncel, 1985'te kozmetik sanayi sektöründe aerosol, parfüm dolum ve kapatma işine başladıktan sonra 1996'da Enes Makine Sanayi'ni kurdu. Mehdi Shams da ABD, İngiltere, Almanya, Dubai, Çin ve İran'da ofisi bulunan Home Persian şirketinin sahibi. Havacılık sektörüne 1992'de adım atan Onur Air, bugün 1600 çalışanı ve 32 uçağıyla yurt içinde 14, yurt dışında 5 tarifeli uçuş gerçekleştiriyor. İzmir, Antalya, Bodrum, Dalaman ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Ercan'dan charter seferler de düzenleyen şirket, Haziran'da Antalya, Batman, Erzincan, Sivas ve Malatya'ya çapraz uçuş başlatacak. Şirket geçen yıl 3 milyonun üzerinde yolcu taşıdı.